Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizinle güzel bir kenar örneği yapacağız beraberce. İpim bebe ipi kullanıyorum. Tığımı da 2 numara tığ, 2,5 numara tığ kullanıyorum, özür dilerim. Şimdi arkadaşlar böyle elimdeki peçetem var. Benim sürekli buna yapıyorum. Yine buna şöyle size güzel bir örnek yapmaya çalışacağım, anlatmaya çalışacağım elimden geldiği kadar. Beraberce yapalım. <clears throat> Şimdi şöyle buradan başlayacağım ki köşeyi de alayım. 1, 2, 3, 4. Şuradan başlayayım arkadaşlar. Köşeyi de almak için öyle yapsaydım. Şimdi önce şöyle iki tane zincirimi çekip düğümümü yapıyorum. Sonra şuradan atıyorum, köşeyi olumunu da görün diye kenardan bu ortadan başladım. 1, 2, 3 zincir çektim ve şöyle önce şeyimizi yapalım. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Başına doladım. Bu araya arkadaşlar şöyle önce 1, sonra 2, sonra 2. 3 seferde çıkmak üzere trabzanımı yapıyorum. 3 seferde çıkıyoruz. 3, 4 tane arkadaşlar trabzan yaptım. Zincirimden 5 oldu. Şöyle buraya sabitledim. 1, 2, 3 zincir çektim ve buraya batıyorum. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane zincir çektim. Örneğimi şöyle döndürdüm. En sondaki şu zincirimin tepesine bir tane sık iğne yapıyorum. Buraya bağladık. Şöyle arkadaşlar. Şimdi burayı dolduruyoruz. 1, 2, 3, sık iğne dolduruyoruz. 4, 5, 6 tane sık iğne yaptım. 1, 2, 3 zincir. Şu iki arayı şöyle arkadaşlar ikili tutuyorum. Oraya bir sık iğne yaparak bir pimpirik yaptım. Ve tekrar devam ediyorum. Aynı yeri doldurmaya. 1, 2, 3, 4, 5 ve şöyle biraz sıkılayın arkadaşlar. En sondaki zincirimin içine batıyorum ve şöyle kaydırıyorum. Hatta bir sonrakine batmam gerekiyor. Oradaki zinciri kullanacağım çünkü. Birazcık şöyle kaydırayım. Şu en sondaki zincirimin içine batıyorum. Bakın şöyle içinde kaydırıyorum. Başını doladım ve şimdi şurayı dolduruyorum arkadaşlar. 1, 2, 3, 4 tane trabzan yaptım. Zincirimle 5 oldu. Ve buraya bağlıyorum. Şu şekilde. 1, 2, 3 zincir çektim ve şöyle aynı yere tekrar battım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Örneğimi döndürdüm ve bakın en son şu bitiş yerindeki batıyorum, sık iğneyle bağlıyorum. Örneğimi döndürdüm. 1, 2, 6. 3 zincir çektim. Şöyle ikiliye tutuyorum. İkiliye battım ve orayı bir pimpirik yaptım. Doldurmaya devam ediyoruz. 1, 2, 3, 4, şöyle 5. Biraz kaydırıp zincirimin içine en sondaki şöyle batıyorum. Tek kanatta alsanız olur arkadaşlar. Şöyle içinden kaydırdım. Bakın burada zincirimi kullanacağım şimdi. Başını doluyorum. Şu arayı trabzan yapıyoruz. 2, 3, 4 ve şu şekil bağlıyoruz. Biraz geniş aldık. Birazcık daha yakın. Şöyle bağladım. 1, 2, 3. Şimdi arkadaşlar şöyle bakalım. Hem köşemizi yaptık örneğimizi, hem örneğimizi tamamlamış olduk. Bakın şurada gayet düzgün durdu. Şimdi bir tane daha yapacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 zincir örneğimi döndürdüm. En sondaki şu trabzanımın içine bir sık iğne döndük ve burayı doldurmaya devam ediyoruz. 1, 2, 6, 3 zincir ve şöyle ikili kanadı tutuyorum. Buraya bir pimpirik yapıyorum. Doldurmaya devam ediyoruz. 1, 2, 3, 4 ve 5. Şöyle sıkılıyorum. Şuradaki zincirimin içine en sondaki arasına tam şöyle edip içinden kaydırdım. Buradaki zincirimi kullanacağım çünkü. Başını doladım araya. 1, 2, 3, 4 tane trabzanımı yaptım. Şu şekilde bağlıyorum. 3 zincir ve tekrar şöyle bağladık. Şimdi örneğimize bakalım arkadaşlar. Şu şekil oldu. Gayet şık ve güzel bir örnek oldu. Ben çok beğendim. Hem orayı yaptık, köşemizde sıkıntı olmadı. Hem de örneğimiz güzel durdu. Bu şekilde arkadaşlar devam ediyor. Kenar boyunca gidiyoruz. Bütün köşelerimizde bunu denk getirmeye çalışın. Bu şekilde olursa örneğimiz gayet güzel durur. Her şeye yakışan bir örnek. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. İnşallah bir sonraki videoda görüşürüz. O zamana kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.